Arkadaşlar, Reddit kullanmayı bilene inanılmaz büyük bir bilgi kaynağı sunuyor. Bu videoda sizlerle benim yedi yıldır takip ettiğim subredditleri, yani toplulukları tartışacağız. Genellikle bunlar teknoloji alanından tabii ki de, hani o yüzden bu alandaki arkadaşlara bir böyle tanıtım niteliğinde olacak bu video. Kendi ilgi alanımla ilgili subredditler de var. Onları çıkartmadım. Zaten hepsinden bir iki cümle bahsedeceğim için hani benim ilgi alanlarımla ilgili merak ettiğiniz şeyler varsa orada göreceksiniz zaten. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Reddit'in bu kadar bugünlerde popüler olmasının sebebi GameStop diye bir hissenin bir anda Reddit'te düşen bir postla birlikte inanılmaz bir şekilde yükselip bir e, bu fon yöneticilerinin, zengin fon yöneticilerinden birinin çok büyük bir zarara uğraması. Bu finans dünyası için belki şaşırtıcı olabilir ama Reddit'in böyle etkileri vardır. Yıllarca zaten orada takılıyorsanız bilirsiniz. Örneğin ben e, ben Dogecoin diyorum da Dogecoin doğru olabilir. Dogecoin'e ilk çıktığı yıllarda Reddit'le birlikte girmiştim. Orada biri bana tip atmıştı bir postum için. Ondan sonra ben de Dogecoin'e girmiştim ve daha sonrasında öyle bir e, topluluk oluşturduk ki orada benim Dogecoin'ler inanılmaz yükselmişti. Korkunç bir kar etmiştim. O yüzden arkadaşlar böyle etkileri Reddit'te görmek mümkün. Sadece finans dünyası yeni tanıştığı için birazcık şaşırdılar. Büyütülecek bir şey yok. Arkadaşlar Reddit o kadar büyük bir site ki yani orada çıkan bir postunuz eğer ki çok patlarsa ve o posta sizin küçük web sitenize bir link gönderiliyorsa siteniz büyük ihtimalle çöker. Neden? Çünkü normalde küçük web siteleri o kadar iyi ölçeklendirilmediği için Reddit'in inanılmaz o trafiğini karşılayamaz ve çöker. Buna da slashdot efekti denir. Bu çok büyük sitelerde bu efekti görebilirsiniz. Bu hisse olayında, GameStop hissesi olayında da sadece bunun değişik bir versiyonun şeye gitmesi, finans dünyasına akması olarak ben teknoloji açısından yorumluyorum. O yüzden şaşırtıcı gelmedi. Arkadaşlar ilk önce subreddit olayını anlatayım. Subreddit şöyle bir şeydir. Reddit nokta com slash r koyarsınız. Sonra bir tane daha slash ve sonra subreddit'in adı gelir. Bu ad arkadaşlar topluluğun adı, adıdır. Yani Reddit'te topluluklar böyle adlandırılır ve linkleri de böyle oluşturulur. İlk subreddit Android Dev. Android Dev şöyle bir subreddit. Android geliştirme ile ilgili postlar oluyor, sorular oluyor. Orada tartışmalar dönüyor. Ve Android'e ilgi duyduğumu zaten biliyorsunuz. O yüzden bu subreddit Android programcılar için öneririm. İkinci subreddit Artificial. Artificial'da yapay zeka ile ilgili postların olduğu, çünkü Artificial Intelligence'dan geliyor. Yapay zekanın olduğu, yani postların olduğu bir subreddit. Eğlenceli, ilginç haberler oluyor. Üçüncü subreddit Ask Science. Burada E, science ile, yani bilimle ilgili sorular oluyor. İnsanlar da cevap veriyor. Arkadaşlar, Reddit'i böyle burası bir sosyal mecra. Burada böyle e, burada böyle çok yetkin insanlar olmaz falan diye düşünmeyin. Gerçekten doktora yapmış, hatta profesör insanlar dahi burada gelip sizin bazen yorum sorunuza cevap verebiliyorlar. Reddit'te çok farklı derecelendirme var. Her subreddit'in kendi kuralları var. O yüzden girip bir beğendiğiniz bir subreddit'i kurallarını falan okumanızı tavsiye ederim. Dördüncü subreddit Asshole Design. Bunun adı argo birazcık. Burada ne tartışılıyor? Ee, kötü tasarımlı ürünler. Yani kötü tasarımlı derken kullanıcı dostu olmayan tasarımlı ürünler veya da kullanıcıyı e, kandırmaya yönelik, trick etmeye yönelik e, ürünler e, paylaşılıyor. Çok eğlenceli. Beşinci subreddit Computer Vision. Burada da zaten bilgisayarlı görüyle ilgili postlar paylaşılıyor. En yeni makaleleri falan burada görebiliyorsunuz bazen. Bir diğer subreddit C S Career Question. C S Career Question şudur arkadaşlar, ben bunu ta lisansta yüksek lisans başvurusu yaparken karşılaşmıştım. Computer Science kariyeri soruları. Yani burada öğrenciler birbirlerine veya daha üst, hani daha kariyerinde ileri seviyelere gelmiş insanlara sorular soruyorlar. İşte şunu mu tercih etmeliyim, bunu mu tercih etmeliyim, yüksek lisansa mı başvurmalıyım, doktoraya başvurmalıyım vesaire vesaire. Bu soruları da orada cevaplarını bulabilirsiniz. Gerçekten çok kaliteli bir ortam. Bir diğeri ise Data is Beautiful. Şimdi bu da şöyle, veriyi arkadaşlar güzel şekilde görselleştirme subreddit'i bu. Çok güzel görselleştirmeler oluyor. Çok ilginç veriler. Günlük hayatımızda kullandığımız verileri görselleştiriyorlar burada. Bir diğeri ise Datasets. Yani burada e, açık veya kapalı e, veri setleri paylaşılıyor. Eğer ki yapay zeka ve makine öğrenmesi çalışıyorsanız bunlar size yardımcı olur. Bir diğeri ise D I Y, yani Do It Yourself. Burada da el becerileriyle kendiniz yapabileceğiniz şeyler paylaşılıyor. Bir diğeri ise, ben yine söylüyorum, ben Dogecoin diye alıştım. Ta eskiden girdiğim için bu işe, ama Dogecoin diyorlar. Ben Dogecoin diyeceğim. Dogecoin arkadaşlar, bu benim en sevdiğim e, topluluklardan biri. Benim de çok postum vardır. En eski topluluklardan da biri. E, bana da çok <laughs> kâr ettirmiş bir topluluklardan biri. O yüzden gerçekten çok seviyorum. Orada full böyle işte bu bir köpek e, mimi var. Onunla ilgili böyle şeyler atıyorsunuz. Burada en bilinen, hani yeniler belki bilmez ama en bilinen şeylerden biri bir doge eşittir bir doge e, fiyat karşılaştırmasıdır. Hani fiyat düşse de artsa da biz şey deriz. E, bir doge bir doge, sorun yok. Bir sonraki subreddit de E U Personal Finance. Bu arkadaşlar çok ciddi bir subreddit gerçekten. Burada Ee, Avrupa'da, Avrupa'daki insanların finansal önerilerini, sorularını cevaplıyorlar insanlar birbirlerine. Ben de buraya sorular sormuştum yanlış hatırlamıyorsam. Ee, burada Burada şöyle sorular oluyor. Banka hesabıyla veya ne bileyim hangi fonu almalıyım vesaire vesaire. Eğer ki böyle alanlara ilgi duyuyorsunuz, eğer ki finansal olarak kendinizi böyle daha iyi konuma nasıl getireceğinizi düşünüyorsanız bu subreddit gerçekten size göre olabilir. Bir sonraki subreddit de FIRE. FIRE şu demek arkadaşlar: Financial Independence Retire Early. Yani finansal özgürlük ve erken emeklilik. Yani buradaki insanlar inanılmaz bir şekilde e, tasarruf, tasarruf yapıp bir an önce <laughs> emekli olmaya çalışıyorlar. Bunun için de değişik fonlar, değişik e, işte yatırım araçları, değişik ama bunların genelde çoğu az riskli yatırım amaçları, araçları oluyor. Çünkü riski atmadan bunu yapmaya çalışıyorlar ve çok bilgili insanlar. O yüzden ben takip ediyorum. Hatta bazen ufak ufak kendim de e, Ezgi ile uyguluyoruz yani. Bir sonraki subreddit ise Gadgets. Gadgets yani her türlü böyle değişik teknolojik ürün diyebiliriz. Burada işte öyle şeyler paylaşılıyor. Bir sonraki ise Grad School. Grad School, Graduate School demek. Yani lisansın artık bir üst seviyesine deniyor. Buralara başvurular yaparken ben buralarda çok takılıyordum. Eğer ki siz de yüksek lisans, doktora gibi başvurular yapıyorsanız buralarda takılmanızı tavsiye ederim. Bir sonraki hacking. Hacking benim alanım değil ama kendimi en azından böyle bir genel kültür seviyesinde geliştirmeye çalışıyorum bu hacking konusunda. O yüzden eğer ki buraya ilginiz varsa buraya bakabilirsiniz. Bir sonraki subreddit de history. Yani tarih genel. Ben hani orada çok anlamıyorum. Tarih bana hani gerçekten çok bilgili olduğum bir konu değil. Ama en azından orada böyle bazı postları okuyorum. Tarihten ilgili böyle güzel sorular falan da soruyorlar. Ben de orada bilgilenmeye çalışıyorum. Bir sonraki Human Being Bros. Yani burada arkadaşlar şöyle şeyler var. İnsanlar hmm, karşılıksız böyle iyilik yapıyorlar. Ee, videolar falan var böyle. Bu karşılıksız yapılan iyiliklerini işte bir insan bir insanı kurtarıyor vesaire yani. Ee, bu tarz şeyleri paylaşılıyor. Benim de hoşuma gidiyor açıkçası. Bir sonraki Ask Me Anything. Yani oraya ünlü biri olabilir, herhangi bir meslekten biri olabilir. Gidiyor, bana soru sorun diyor. Orada soruları tek tek cevaplıyor. Bazen biliyorsunuz Ekşi Sözlük'te de böyle bana soru sorun gibi e, etkinlikler olabiliyor. <laughs> Bir sonraki de Instant Regret. Burada şey, kötü bir şey yapanın başına anında kötü bir şey gelen videolar paylaşılıyor. Maalesef <laughs> bu da benim karanlık yüzüm. Bazen böyle videolar izliyorum, kabul etmek gerekirse. Bir sonraki videoda investing. Investing yatırım demek. Yatırımla ilgili her şey paylaşılıyor burada. Eğer merakınız varsa Yatırımla ilgili, yatırımla ilgili tavsiye ederim. Güzel. Bir sonraki subreddit'te Jokes. Burada komik böyle şakalar oluyor. Bazen girip okuyorum birkaç tane, güzel oluyor. Bir sonrakisi de Language Learning. Bu dil öğrenme üstüne bir subreddit. Burada tavsiyeler vesaire oluyor dil öğrenme ile ilgili. O yüzden takibe aldım. Bir sonrakisi de Live Overflow. Burada da yine hacking ile ilgili, işte güvenlikle ilgili demeliyim aslında. Ee, siber güvenlikle ilgili demeliyim aslında. Şeyler oluyor, postlar oluyor. Bir de YouTube kanalı var galiba bu çocuğun. O yüzden ben takibe aldım. Güzel postlar oluyor. Şöyle bir göz gezdiriyorum arada. Bir sonrakisi de Machine Learning. Machine Learning kesinlikle takip edilmesi gerekenlerden. Güzel postlar oluyor, paperlar oluyor veya da kodlar oluyor. O yüzden burada tartışmalar dönüyor. Güzel oluyor. Yani tavsiye ederim. Bir sonraki müzik. Yani burada yeni müzikler keşfedebiliyorsunuz. Ben de öyle arada bakıyorum. Bir sonrakisi de Nootropics. Arkadaşlar bunu kesinlikle <laughs> tavsiye etmiyorum. Burada olay şu: insanlar kendileri araştırmalarıyla, kendi makaleler okuyarak e, bazı özetler çıkarıyorlar. Buradaki insanlar bu konunun bilir kişileri olmayabilir. Ama çok fazla okuyorlar, onu söyleyeyim. Kendilerine zarar vermek istemiyorlar çünkü. Burada e, beyninizi daha e, üst, üstün demeyeyim ama nasıl söyleyeyim, böyle daha verimli yapacak bazı maddeler e, paylaşılıyor. Legal olanlar tabii ki de. Bu legal olanları da ben de bakmaya çalışıyorum. Ama mesela kendi araştırmanızı buraya takılıyorsanız kesinlikle ilk önce bir yönergeleri okumalısınız. Zaten onlar size tehlikeli olup olmadığını genelde söylüyor. Eğer ki burada yanlış dozda bir şey alırsanız tabii ki de kendinize de zarar verebilirsiniz. O yüzden kesinlikle önermiyorum. Ama benim ilgim olduğu için ben bakıyorum. Bir sonraki subreddit'te Open Data. Burada da açık veri setleri paylaşılıyor veya da istekleri oluyor. Buraya gidip takılabilirsiniz. Eğer açık veri setlerine ilginiz varsa bakabilirsiniz buraya. Bir sonraki subreddit'te Penny Stocks. Penny Stocks Amerika'da şuna deniyor arkadaşlar. bir doların altındaki hisse senetleri. bir doların altındaki hisse senetleri orada hani çok kaliteli olmayan senetler olarak görülüyor. Ama bunların artma oranı birden çok fazla oluyor. O yüzden buraya insanlar takılıp birbirine öneriler veriyorlar. İşte o hangi penny stock var falan. Burada kesinlikle dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Çünkü bir penny stock çok kötü bir şekilde aşağı gidebilir ve o paranızdan olabilirsiniz. Bir sonrakisi de Personal Finance. Yine kişisel finansımızı, kişisel bütçemizi nasıl geliştiririz? Burada bununla ilgili tartışmalar oluyor ve çok kaliteli bir ortam. Ben seviyorum. Bir sonraki subreddit Programmer Humor. Ya burada yani programcılarla ilgili böyle komik paylaşımlar oluyor. Ben seviyorum. Bir sonraki subreddit Real Estate. Real Estate şey demek, Gayrimenkul gibi bir şey. Yani ev alım satımı veya vesaire, bununla ilgili konulara ilgi duyuyorsanız bu subreddit de size göre olabilir. Bir sonraki subreddit Robotics. Yani burada robotla ilgili, robotikle ilgili paylaşımlar yapılıyor. Burada robotla ilgili, robotikle ilgili paylaşımlar yapılıyor. Güzel paylaşımlar oluyor, kod paylaşımları oluyor, paper paylaşımları bazen olabiliyor. O yüzden eğer robotiğe ilgi duyuyorsanız buraya da girip bakabilirsiniz. Videolar da oluyor buradan. Yeni haberleri takip edebiliyorsunuz. Bir sonraki subreddit de R O S, Robot Operating System. Yani R O S'la ilgili bir subreddit. Artık bunu açmaya gerek yok. R O S'a ilgi duyuyorsunuz, robotiğe ilgi duyuyorsanız bu da güzel. Burada böyle güzel kodlar falan paylaşılıyor. Hatta bazen soru falan da soruluyor. Bir sonraki subreddit Science. Bu yani bilimle ilgili herhangi bir paylaşım olabilir. Bunu fazla açmaya gerek yok. Gündemi takip etmek için ben e, onu takibe alıyorum ki böyle bir bakayım. Bir sonraki subreddit Scotch. Bu e, Scotch viskileriyle ilgili bir subreddit. Burada insanlar böyle çok çok deneyimli insanlar size e, tadla ilgili veya tavsiyeler veriyor veya sorular soruluyor. Ben de buna ilgi duyduğum için oradan böyle işte kendim bakmaya, anlamaya çalışıyorum ama ben anlayamıyorum. Onlardan en azından onların tecrübelerinden yararlanıyorum. Bir sonraki subreddit Shitty Robots. Bu Shitty Robots çok komik. Böyle insanlar hiç işe yaramayan böyle ufak ufak robotlar yapıyor. Ama çok eğlenceli oluyor. Yani bazılarını yapmak isterseniz. O yüzden bunlara shitty robot deniyor. Bazıları hiçbir işe yaramıyor gerçekten ama eğlenceli. Bir sonraki subreddit The Space. Bu da uzayla ilgili paylaşımlar oluyor. E, yani ilginç. Ben, benim ilgi duyduğum alanlardan biri. Şöyle bir bakıyorum arada. Bir sonraki subreddit Sports. Yani burada sporla ilgili paylaşımlar oluyor. Çok fazla benim ilgimi çekmiyor. Çünkü benim ilgi duyduğum spor alanları e, yani gerçekten çok kısıtlı. Ama şöyle bir bakıyorum ne var ne yok diye. Bir sonraki subreddit de Stonks. E, Stonks, stock yani hisse senedinin meme hali. Yani böyle burada komik şeyler paylaşılıyor. Buna da işte Stonks meme bilirsiniz işte. Onunla ilgili meme'ler falan atılıyor. Yani komik bir ortam. Ben seviyorum. Hatta Stonks'la bayağı bir paylaşırım yani ben. Bir sonraki maddede supplements. Bu supplements işte e, ne bileyim ağırlık antrenmanı veya ne bileyim koşuyorsanız veya başka herhangi bir spor yapıyorsanız burada sizin bu antrenmanları etkisini hem yükseltecek hem de sizin bu antrenmanı daha rahat yapmanızı sağlayacak vesaire e, supplementleri paylaşıyorlar. Burada benim de bu konuya ilgim olduğu için buradan öğrenmeye çalışıyorum. Kendime hani en az zararı vererek, hatta hiç zarar vermeyerek nasıl sporu daha verimli yaparım bunu paylaşıldı. Yani ürünlerin paylaşıldığı bir ortam bakıyorum arada. Bir sonraki subreddit teknoloji. Teknoloji, teknoloji ile ilgili herhangi bir şey olabilir. E, paylaşımlar oluyor, değişik paylaşımlar oluyor. O yüzden eğer teknolojiye ilgi duyuyorsanız bence bunu takip etmelisiniz. Bir sonraki subreddit Turkey. E yani Türk'üm. <laughs> O yüzden Türkiye subredditini payla- e, takibe alıyorum tabii ki de, okuyorum orada neler dönüyor diye. Bir sonraki subreddit benim asıl hobilerimden biri olan Watches, yani saatler.
Saatler benim için çok önemlidir arkadaşlar. Özellikle e, otomatik saatler, yani mekanik saatler, e, kurmalı olabilir, otomatik olabilir. O yüzden ben buna, yani bu subreddit'te bayağı bir zaman geçiriyorum. Burada yeni saatler paylaşılıyor. İnsanlar birbirlerinin saatlerini siz de paylaşabilirsiniz mesela. Bir sonraki subreddit'te ve son subreddit'te Watch Exchange. Yani burada, burada da insanlar saatlerini satıyor direkt. Fiyatlarına bakıyor. Ben de saat fiyatları sürekli arkadaşlar değişir. Yani ikinci elde bazen popüler olan saatler olabilir. Mesela örnek vereyim, Rolex Explorer bir çok popülerdir. Ee, bu saatin fiyatı genelde böyle işte dalgalanır. O yüzden de ben de oradan gündemi şöyle bir takip etmeye çalışıyorum. Arkadaşlar bunların dışında mesela Wall Street Bets var. Bugünlerde çok ama çok popüler. Neden? Çünkü bu GameStop hissesi oradan çıktı. Bu subredditlerde arkadaşlar çok bilgili insanlar var. Ama biraz böyle gaz insanlar da var. O yüzden arkadaşlar buradaki zaten o subredditler de öyle yapıyor. Hem eğleniyorlar orada. Onlar neyi hangi, neyi filtreleyeceğini artık yıllarca öğrenmişler. O yüzden orada yazılan bir tane hisseyi gidip alırsanız büyük ihtimalle zarar edersiniz. Onlar hangi hisseyi alacaklarını vesaire biliyorlar. Bu Wall Street Bets'te ben de takılıyorum. Oradaki o insanların hani artık göre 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 artık bir filtreleme, artık bir kendi e, artık filtreleme özellikleri gelişiyor. Oradaki tartışmaları okuyarak o postun kalitesini anlayabiliyorlar. O yüzden arkadaşlar lütfen ama lütfen direkt burada gördüğünüz bir hisseyi gidip almayın. Çok büyük zarar etme olasılığınız olabilir. Arkadaşlar bunların dışında siz hangi subredditleri takip ediyorsunuz? Bana lütfen yorumlarda yazın. Kendinize iyi bakın.